Ver abi müziği.
Fanlarım var, fanlarım var. Birinci sınıfta fanlarım var.
Birinci sınıfta fanlarım var. Fanlarım var, fanlarım var.
Fanlarım var, fanlarım var.
Birinci sınıfta fanlarım var.
Birinci sınıfta fanlarım var.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Esmer bir Genç ve bugün arkadaşlar çok değişik bir giriş yaptım. İlk önce onu söyleyeyim. <laughs> Fanlarım var, fanlarım var. Bana video çekerek soru sormuşlar arkadaşlar. Onların sordukları soruları cevaplıyorum. Onlara abone değilseniz şöyle abone olun. Videoya like atın. Şuna da böyle abone olun. İki tane kanal çekmiş. Burak'ınkini izleyeceğiz. Burak'ınkini izleyelim bakalım ne sorular sormuş.
Merhaba arkadaşlar. Kanalına hoş geldiniz. Ben Burak ve bugün
Evet biliyor. Annem babam biliyor. YouTuber olduğumu biliyor, destekliyor beni. Çekerim. <laughs> Çekiyorum. Okulda tanınıyorum aynen. YouTube dolayısıyla tanınıyorum baya. Tanınıyorsundur.
abonem var.
İzleyicim benim için ne kadar önemli? Çok önemli. Onlar olmasa ben olmam. Ben olmasam onlar olamaz. O kadar yani. Öyle. CSGO veya Minecraft oynar mısın? CSGO oynuyorum ama Minecraft oynamıyorum. Oynayacağını tahmin ediyorum çünkü. Bunlar benim sıkı takipçilerim bu arada. Telefon numaranı tekrardan açıklar mısın? Telefon numaram şurada. 0500 0553 799 2016. Telefon numaram burada. Gene telefon numaramı açıkladım. Sonra videoma cevap verirsin. Şimdi öteki kanala geçelim arkadaşlar. Bu arada bu kanallara abone olmayın, çok güzel. Yani açıklamada bulabilirsiniz, onlara da abone olun. Bakar mısınız, Mannequin Challenge yapıyoruz.
That girl is a real crowd please. Small world, all her friends.
Merhaba arkadaşlar, Kerim Bey kanalına hoş geldiniz. Ben Kerim. Bugün sizlerle arkadaşlar bir video yapacağız.
Burada Burak var galiba lan.
Bugün arkadaşlar sizlerle yapacağız.
Oğlum bunlar kardeş mi kuzen mi belli değil. Çok ama çok garip bir şey. Böyle
Adı Esmer bir Genç. Evet, Esmer bir Genç, yanımda
esmer bir genç.
Burak da var.
Şöyle ileri alalım sonra.
Tabii
Aynen buna başlıyor. En sevdiğin yemek hangisi?
Really, nigga?
En sevdiğim yemek karma karışık lan. YouTube'a mı okula mı zaman ayırıyorsun? YouTube'a.
yok.
YouTube'a daha çok zaman ayırıyorum arkadaşlar. Enes Batur. NDNG burası. What the fuck. <laughs> Enes Batur'dur arkadaşlar. Yani en sevdiğim YouTuber ve en örnek aldığım YouTuber NDNG Enes Batur'dur arkadaşlar. Onu çok seviyorum ya. Adamın kralı.
En sevdiğim içecek.
Kola.
Arkadaşlar bu soruları umarım cevaplar bu arkadaşlar.
<laughs> Odada neye önem verirsin? Ekipmanlarıma. Böyle. Ekipmanlarıma önem veririm. YouTuber olduğun için ailen tarafından takdir ediliyor musun? Evet. Annem fazla destekliyor ama babam çok destekliyor yani amcam, dayım falan olsun hepsi destekliyor, kardeşim.
Destekliyorlar beni. Sağ olsunlar. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bana böyle sorular sormuşlar. Ben de cevapladım. Bu arada bir tane kanal var. Azat Özcan HD. Ona da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Onun da güzel içerikleri var yani. Danimarka'dan arkadaşım o da. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve eğer bu kanala hala abone değilseniz şuradan abone olmayı ve bu Kerim Bey ve Burak Bey'e, Azat Özcan HD'ye abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
All that I could say was yeah. All that I could say was yeah.